Anal fissür dediğimiz hastalık genellikle kronik kabızlık çeken bireylerde gördüğümüz makatın hemen kenarında oluşan bir çatlak. Bu son derece ağrılı ve kanamalı bir tablodur. Ve makatın çevresindeki kaslardan bir tanesinin gevşeyememesiyle beraber gider. E, mekanizma bu olduğu için e, bizim tedavi yöntemlerimiz de bu kası gevşetmeye yöneliktir. Örneğin e, sıcak söktürme banyolarından çok fayda görür hastalarımız. Bir takım kremler, ağrı giderici ve kas gevşetici kremler kullanırız. Bazen botulinum toksini yani botoks kullandığımız durumlarda olabiliyor. Ama en son hiçbirinden fayda göremezsek ameliyat etmek zorunda kalırız hastalarımız. Bunların hepsini e, içine alacak şekilde beslenme alışkanlıklarının düzenlenmesi, bol lifli sebzeden ve meyveden zengin beslenmek, bu işin en önemli kısmıdır.